Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Saber Simulator oynuyoruz. Saber Simulator'e güncelleme geldi. Çok güzel. Şuraya bir tane hediye kutusu geldi. yetmiş beşlik. Ben bayağı açtım bundan. Bayağı. yüzde ikiliyi çıkardım. Bunu çıkardım, bunu çıkardım, bunu çıkardım, bunu çıkardım, bunu çıkardım. Ama neden bunları takıyorum da bunları takmıyorum? Bunu takmıyorum. Hemen bakın. Bunlar Crystal, World Gift Gang, Void Gift Gang. Bunlar böyle. Bakın bir de bu Rainbow. Rainbow. Bakın. Rainbow. Rainbow Crystal Soccer. Bu arada şöyle bir oyunumuz vardı. Soccer e, Fire Simulator. Onu da çekeceğim birazdan. E, onların yok. Neden bunları takıyorum? Bu sekiz bin güçlü. Bu da oradan çıkıyor. Bu sekiz bin. Bu bile ondan iyi. Ama neden bunları takıyorum da? Bunu takmıyorum. Veya tamam hadi. Bunu da, bu daha kötü. Nasıl bu bundan daha kötü olur? Frost Demon, Golden King'le. Galiba Golden oldu ama. Bilemedim. Neyse. Ondan sonra Void'ler. Bakın Void. on dört bin üç yüz kırk beş. Bakın bu, buna geçtim. Şöyle şuna. Bak, on dört bin üç yüz doksan beş bu da. Aynısı bununla. Şimdi buna, buna da bakın. on bin yüz dokuz. Gördünüz mü? Neden bunları taktığımı biliyorsunuz. Artık anlamışsınız. Ama bir de Rain, Rainbow çok güzel. Ama keşke şunlar da Rainbow olsaydı. Hep siyah siyah dolaşıyorlar. Tipini gördük bari. Tipini göremiyoruz ki. Elimde yeni kılıç var. Tek atıyor çantama. Bu güncellemeyi çekmek için oyunu çekiyorum şu an. Sizde de bugün bayağı çekeceğiz. Kılıcımız ne artık? O bu arada o oyun aşırı derece abartıldı. Aşırı. Artık güçler o kadar kolay kasılıyor. E, paralar o kadar kolay ve şeyler tabi e, klaslar o kadar kolay kasılıyor ki. Tabi klaslar benim için bayağı zor kasılıyor. Neden? Benim bir tane klas için, tabi bu da bayağı. Benim bir tane klasım için ne kadar para istediğini söylüyorum. Hacker bir nokta dört yüz doksan üç ne para benim. O'dan da fazla. O yüzden benim biraz zor oluyor. Ama yine tekrar yeni kılıcımızı gösteriyoruz.
Petler de çok fazla verdiriyor. Bakın ilk birkaç saniyede büyük B'ye geçtik. Kapasitemize bakın. Anında doluyor. Şimdi ee, bir de e, şu Santa şeyleri de var. Santa. Şuna şapka gel şöyle. Sert. Bir de birkaç güçlendirme yapalım D N A'mızdan ama biz elimizle yapalım. Yoksa bayağı aşırı oluyor. Sonra dolduramıyoruz. Değil. Al. yüz kırk iki değil. Al. Bunu almıyorum. Çok pahalı. Çok fazla aslında. Şuradan haberlerden alabildiğim kadar alsın. Zaten dolduramayacağım için. Bakın biraz zor dolacak. Boss kesildi. Birazdan boss çıkınca tekrar göstereceğim. Ee, o boss kestikten sonra bunlar bunlar bir bir veriyor. O yüzden boss'unu kesin. Neden? Çünkü boss'u kestiğinde hani bunlar gözükmüyor. Bunlar ne kadar verdi gözükmüyor arkadaşlar. Ama hmm, yine yine arkadaşlar yine de veriyor size bayağı. Ben ondan kastım bu kadar. Bir üç dört K kasmışımdır. Ondan kastım yani o kadar. Hepsini ondan kastım. Çok fazla veriyor. On, tavsiye ederim boss zaten. E, boss, boss salonunda sizi öldüremiyorlar. Sadece boss'u öldürdükten sonra öldürebiliyorlar. Zaten öldürürse de sıkıntı olmuyor. Çünkü sizin bunlar gitmiyor önce. Şöyle öleyim. Birisi beni öldürsün. Oyunun en güçlüsü. Oha, oyunun en güçlerinden biri benmişim. Yani en güçlü üçüncü benmişim. Tamam öyle olsun. Ben de reset çeken. O nasıl bir ölme şekli? Bakın silinmiyor. sekiz yüz altı. Daha çoğalmadı, haberiniz olsun. Yoksa neden ben iki saat boyunca reset karakter yapmıyorum? D D alıyoruz, alıyoruz D'mizi. Gelişiyoruz. Bizim evden ses geliyorsa özür dilerim. Bu e, yakın zamanda Saber Simulator kod veririm. Kodları da veririm. King benim. F Q W F R F. Her yerde benim adım duyulacak. Ve bakın abartıldı bunlar da. Milyon milyon geliyordu bana. Milyon geliyor artık bakın. Ha, o yerinden oynuyor artık benim ortacım. Çok mutluyum artık yerinden oynadığı için. O zaman biz de birkaç bayrak kapmamız yok mu? Bilmeyenler için göstereceğim ben.
İn artık. İn. İn. Hadi çık. Şaka yaptım. Sen inme. Sen çık. Güçlü birisi geliyor ama ölecek. Farkında değil. Kılıcımı göstermeyeceğim. Trilyon gel. Sen kime sataşıyorsun? Gelsin o. Gelsin mi? Tek yersin böyle. elli D var benim. Bilmeyenler için gösteriyorum. Lavlı yerde. Merak etmeyin, çok vurmuyor. Burasında da gizli bir tane bayrak yeri var. Burayı da kapalı. Trilyon trilyon buradan da gelsin. Hadi insene bayrak. Çok e, beklememek istemediğim için hemen şöyle peki W F R F gördük. Çıksın. Hop gidiyorum ben. Bu kadar yeter. Ben geldim. İster misin gelmemi? Vur. Al Santa boss. Al cep al. Bakın oha, bakın ne kadar geliyor. Oo oo. Rank atlayacak kadar param olacak. Aha, rank atlayacak kadar param oldu. Aç cep ne? Ne oldu? Al senin olsun bunlar. Çok güçlü petler veriyorum ha, haberiniz olsun. Al. Çok güçlü bunlar. Verme verme. Al aç cep. Bir sonraki rank atlayacak kadar paramız oldu. Hatta fazlasını elde ediyoruz şu an. Oha, ne kadar para olduğuna bakın. E ben böyle çok kolay kasarım. Terleyeceğim bir de. Tel. Ne oldu zaten bu rank atlayacak kadar para burada da oldu. Hadi bakalım şuradan hacker alamıyorum.
Alo. Efendim abi.
Neden hacker alamıyorum ya?
E, evet abi. E, onun günde bir normalde iki üç damla yetiyor ama e, değerler düşük oluyor ya çok.
Neden hacker alamıyorum ya?
Minimum beş damla bu dönemde. Aynen, herhangi bir gıda herhangi bir gıdalarla olabilir. Yağ, peynir, ekmek, ne bileyim, yoğurt, ayran her şey olur. Direkt ağzı olur. Aynen. İyi, tamam. Görüşürüz.
Baba.
Efendim.
Her videoda konuşmak ne?
Olsun oğlum, olabilir. Onda bir şey yok.
Ama ben yalnız çekeceğim artık. Bu arada artık ben yalnız çekmek istiyorum.
Tamam.
Olmuyor böyle.
Ne olacak?